Arkadaşlar merhaba. Atlas'ın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. İkincisi bunun diğer şirketler, sanayi şirketleri gibi olmadığı için nakit döndürme süresi yok. Net borçtan başlayacağız. Net borç yok. Kasada para var. Nakit var yani. Bir önceki çeyrek 351 milyon, 365'e yükselmiş. Ancak reel anlamda da hafif biraz gerilemiş. Yani öz kaynaklar arttığı için hafif biraz gerilemiş. Ama borçlu değil şirket. Nakit akışında şu an için herhangi bir problem yok. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yok, herhangi bir çeyreklikte bir yatırım gözükmüyor. Yabancı para pozisyonunu bulamadım arkadaşlar. Evet, etkinliklerde bir şey yok. Sıra geldi faaliyetlere. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %177.42 hasılat yaparken şu anda bu oran 323.20'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrek 298'miş. Dolayısıyla geçen senekinden iyi. Bir öncekiyle aynı. Bir de şuraya bakalım. Şu 4 çeyreğe bakalım arkadaşlar. Bir de şuraya bakalım. Azalma var mı diye. Evet var arkadaşlar. Bir miktar azalma var değil mi? Sonra 9'da ciddi bir azalma olmuş. 5'te 6'da bir azalma olmuş. Evet, sadece 3'te şu an bir artma olmuş. Evet, hasılat bir önceki çeyrekle aynı, bir yıl öncekinden iyi dedik. Gelelim FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen yıl eksi yazmış. Eksi FAVÖK yazmış. Şu anda 8.15 oranında FAVÖK yapmış. Bir önceki çeyrek 4.49'muş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. En az geçen seneye göre çok çok iyi. Hiç eksi FAVÖK yok. Bakalım net karda ne yapmış? Net kar geçen sene eksi 24.36 oranında zarar yazarken şu anda da eksi 1.4 zarar yazmış. Bir önceki çeyrek de zarar yazmış, eksi 5.33. Ancak bu her iki çeyrekten biraz toparlamış. Yine zarar ama toparlamış. Gördüğünüz gibi geçen sene 63 milyon zarar açıklarken şu anda 6 milyon zarar açıklamış. Bir önceki çeyrekte 17'ymiş. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Yıllık olarak bakarsak %3.15 gibi cüzi bir kar yaratmış. FAVÖK iyi ama ortada net kara dönüştürememiş. Sebebi neymiş bakalım. En büyük sebebi evet parasal kayıplar arkadaşlar. Yani nakit enflasyona karşı erimiş. Bundan dolayı da zarar yazmış şirket.
Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Geçen yıl 31.49. Tabii geçen yıl enflasyon muhasebesi vardı. Şu anda 4.1, bir önceki 3.58. Dolayısıyla bu geçen senekinden ciddi oranda kötü tabii, enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir şey bu. Ancak bir önceki çeyrekten de çok hafif bir artış olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 70.9'dan 66'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek 63'müş. Bu da geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı yokmuş, yani eksiymiş. Şu anda 27.28. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.59'muş. Şu anda 0.83, en düşüğünün 1.41 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de mafiş. Yani eksi yok. İşte <clears throat> bu çok büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Onu belirteyim. Fiyat hareketine bakalım. 7.49 zirvesi, zirvesinden %32.58 aşağıda. Bir yıl önce 6.16'ymış. Oradan alan da %18 zararda. Bir de tabii enflasyon var. En son çeyrekte 5.21'miş. Oradan alan da zararda. Yani bir yıl içerisinde Atlas'ı nereden alırsan al yatırımcı zarar etmiş. Şimdi getiriler üzerinden şirkete bir değer biçeceğiz arkadaşlar. Bak soyut bir kavram. Bu gidip şirketin mal varlıklarını falan ölçmüş değiliz. Sadece getiriler üzerinden. Evvela geçmiş bilançoya bakalım. Her şey böyle gitseydi ve böyle olacak olsaydı ne olacaktı? Bir de sonraki simülasyona bakacağız. Eğer %66 büyüseydi 6.6, bir yıl sonra öz kaynaktan dolayı 4 lira para kazanacaktınız. Bunun için 5 lira veriyorsunuz. O 5 lirada gidip faize yatırsaydınız 2.73. Dolayısıyla geçmiş performansa göre şirket enflasyonu ve faizi yenmiş. Ama bu geçmişte kaldı arkadaşlar, değil mi? Geçmiş performansta öz kaynak büyümesi 45 olsa bile pata durumu olurdu ya da fiyat 7.41 olsaydı yine pata durumu olurdu. Zaten bakın 7.49'dan 7.41 değil mi? Ne kadar yaklaşık. Niye? Sen bu büyümeyi sürdürürsen böyle olur. Ama sürdürebilecek misin? İşte mesele o. Peki sürdürüp sürdürmelerini nereden bileceğiz? Onu da yaptığı FAVÖK, net kar ve hasılattan tahmin edeceğiz. Evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz? Ne kadar yanılmışız ona bakalım. Evet, ben tahmin etmişim 6.15, gelen 6.06. Buradaki hatam neredeyse tutturmuşum 1.5 gibi bir beklentimden daha az gelmiş. <clears throat> Peki şimdi ne bekliyoruz? Defter değerimiz şu anda 6.06, ben 6.51 bekliyorum. Bir önceki tuttuysa muhtemelen bu da tutar herhalde. Ancak büyüme, çeyreklik büyüme 16.50'den 7.39'a gerileyecekmiş. İşte bütün mesele bu. Ve fiyat 5.05, benim bulduğum değer 3.45 arkadaşlar. Ve bunun içerisinde de 69 günlük faiz var. Ya nasıl oldu birdenbire işte bu şey oldu yani birdenbire 7 liralık değer 3 liraya düştü. İşte bütün mesele şu arkadaşlar, biliyor musun? Bak şu büyüme, bak şu 16.50, yani yıllığı bölersen ne yapar? 16, 16, 32, 33, 33, 66 yapar değil mi? Evet. Yani şunu 4'e bölersen arkadaşlar, değil mi? Eğer böyle sürdürseydi dedik ama sürdüremeyecekmiş. Bak bu 7.39'a düşecekmiş. İşte bütün mesele bu. Bu büyüme faizi ve enflasyonu yenerse, çünkü bak buradaki faiz ne? Faiz oranımız, dikkat et. Bak 13.50. Eğer sen 13.50'nin üstünde para kazanırsan sana değer verirler. Eğer onun altında bir para kazanırsan da değer de düşer, fiyatın da düşer. Yani genelde böyle bu borsanın çalışma mekanizması böyle. Sen ne kadar çok kazanırsan değerin o kadar çok artar, kazanamazsan da değerin düşer arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmamış. Olmayacak yani, öyle söyleyeyim. Veriler öyle gösteriyor bize. İnşallah yanılırım. Daha iyi gelir. Ama bir önceki çeyrek yanılmamışız. Peki yarın fiyat ne olur? İşte bak onu hiç bilmiyorum. Ben burada anlatırken fiyat hakkında hiçbir şey demiyorum. Fiyat buradan 5 liradan 15'e gider, 105'e gider, 1 milyona gider. Ben bunu bilmem mümkün değil. Bilsem her şeyi en ucuzdan alır, en pahalıdan satarım. Böyle bir yeteneğim yok. Olduğunu da iddia etmiyorum. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyor. Benim bulduğum değer 69 gün sonraki 3 lira 45 kuruşmuş. Şimdi oraya gelir gelmez zaten 99.90 dalga açıkmış. Gelir gelmez ya arkadaşlar bak defterlerin 0.59'unu daha önce görmüş. 6 kere 6 ne yapar? 36. Demek ki görebiliyormuş. Görmüş de. Bunu bilmiyoruz. Yani fiyatın bak %99 halka açık olmasına rağmen 303 milyon gibi komik bir para. İki tane cambaz, bir tane cambaz istediği gibi bunu yukarı aşağı oynatabilir arkadaşlar. Bu yalnızca bilançoya gitmez. Ama bilançoya bakarsak bu mal Eğer gelecek beklentimiz tutarsa bu parayı yapmaz. İnşallah yanılırız. Yanılırsak bir sonraki çeyrek gibi 16.50, 26.50 gelirse tabii ki bu da yukarı doğru gider arkadaşlar. Bu 7 lira olur, 8 lira olur yani. Değil mi? Ama gelemezse işte 3.45, o zaman da bunun hakkıdır arkadaşlar. Dolayısıyla performansı iyi değil. Onu size söyleyeyim. Ben beğenmedim yani performansını. Bu da beğenilecek bir şey yok ki. Peş peşe 2 çeyreklik zarar yazıyor. Bir yıl önce de zarar yazmış. Yıllıkta zarar yazmış. Değil mi? Yani FAVÖK artmış tamam geçen yıla göre ama net kâra dönüştürememiş. Her şey iyi gitmiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Dolayısıyla olmamış diyorum. Benim bulduğum değer bu. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Ben karışmam. Tuşlara siz basıyorsunuz. Kar da sizin, zarar da sizin. Dolayısıyla ben naçizane kendi fikirlerimi söylüyorum. Yani sen daha iyi bir çalışma yapmışsındır. Belki de benim bulduğum değerlerin çok üstünde bir değer bulmuşsundur. Sen kendi fikrine bak. Bana bakma. Ben böyle hesaplamışım. Excel böyle otomatik hesaplıyor bunu. Ben özellikle de Atlas için böyle bir çalışma yapmıyorum. Otomatik veriyorum. Hasılat ne olacak? O da geçmişe bakıp hasılat, satış, net kar bana böyle bir rakam çıkarıyor arkadaşlar. Ben de bunu size sunuyorum. Tabii ki o programı biz yazıyoruz yani. Kafasından da yazmıyor bu Excel. Olmamış arkadaşlar. Olmayacak yani. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ama en azından değişik bir fikir dinlersiniz. Değişik bir şey dinlersiniz. Bakın geriye gidin. Videoları seyredin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ne demek istediğimi. Geriye gidin. Açın bir 50 tane 100 tane videoyu seyredin. Ya bu adam ne diyor? Ne satıyor? Değil mi? Oradan bunları tek tek görüp ne kadar isabetli tahminlerde bulunduğumu göreceksin zaten. Evet, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.